İnci abla, seni ne çok sevdiğimi en iyi sen bilirsin. Bizi bırakıp gittin.
Merasiminde görev yapmaktan da onur duyuyorum. Ruhu şad olsun, makamı cennet olsun. Bilenleri, komşuları olarak, meslektaşları olarak, gönül verenleri olarak kendisini nasıl bilirdiniz? İyi bir mümine, iyi bir insan, iyi bir komşu olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim hüsnü şehadetimizi kabul eylesin. Haklarımızı helal edelim. Haklarımızı helal edelim. Hep birlikte tüketip Rabbine dön ey kulum davetinle aramızdan ayrılan İnci Çayırlı hocamızı rahmetle anmak için hep bir araya toplandık.
İnci Hanım'ın bütün öğrencilerini sahneye davet ediyoruz.
Konuşsana. Bu tarafa kaçarsın. Hazır.
Bu şarkıyla beraber yolcu ederdik kendilerimizi. Yine o şarkıyla gönlümüz...
Derliyim. İzmir'de yaşıyorum. Cerrahi.
Ayrıca burada bizimle bulunan tüm sevenlerine teşekkür ederim. Böyle bir anneye sahip olduğum için büyük onur duyuyorum. Kendisinin sesinden büyük bir keyifle dinlediğimiz ve sana vasiyetimdir dediği bir tanemin sözlerindeki gibi bir sabah baktım ki bir tanem sen yoksun. Bana bıraktığın bu onurlu miras ve öğrettiğin her şey için minnettarım. Hep derdin ya baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış. Sen yeri hiç doldurulamayacak bir seda bıraktın ve geçtin hayatımızdan. Hoşça kal annem, huzurla uyu. Umarım en büyük aşkım dediğin sevgili Atatürk'üne kavuşmuşsundur.
Her açıdan çok büyük bir sanatçıydı. Müstesna bir geleneğin temsilcisiydi İnci Çayırlı. Müzik dünyamızın en önemli üstadlarının yanında yetişmişti. Yüksek sanat kalitesinin yanında genç sanatçılar için örnek teşkil eden duruşundan hiçbir zaman taviz vermemişti. Bir röportajında bir gün Türk müziğine olan ilgisinin babasının evden döndüğünde çaldığı radyoda duyduğu şarkılarla başladığını ve hiç azalmadan artarak devam ettiğini belirtmişti. Ve eşsiz sesi ve yorum gücüyle sadece sanatseverleri değil, bir hoca olarak yetiştirdiği öğrencilerin de arasında da unutulmaz bir isim olarak kalmayı başardı. Ondan sonra da daima aramızda, zihinlerimizde yaşayacak. Sanata verdiği değer için, Türk müziğine kattığı her şey için kendisine müteşekkiriz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine sabırlar diliyorum. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum.